Yeni videodan selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Chresla. Keyifler nasıl? İnşallah iyidir. İnşallah bir yaramazlık yoktur. Şimdi bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Valkyrie özel bir movement olacak.
Wings up.
İsmini SMOOTHJUMP verdim. Artık gerçek ismi nedir tam bilmiyorum. Bu ismi kendim verdim. Şimdi bunu yapmak için nerelerde yapıyorsunuz? Yüksekten düşerken kullanabiliyorsunuz. Burada Miguela'nın size şöyle selamları var. Şöyle göstereyim. <laughs> Şimdi burada yüksekten düşerken Valkyrie'nin pasifini biliyorsunuz. Şöyle atladığın zaman, jetpack'le indiğiniz zaman çok smooth bir şekilde süzülerek iniyorsunuz.
Wings out.
Şimdi bunu kullanabileceğiniz birkaç yer var. Dediğim gibi yüksekten düşerken kullanıyorsunuz bir. Bir de zipline'larda bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi zipline'larda nasıl kullanıyorsunuz onu size göstereceğim. Şimdi super jump'ı biliyorsunuz. Önce E sonra scroll yaparak super jump yapabiliyorsunuz. Yükseğe atlar bir şekilde şöyle. Şimdi bunu jetpack ile kombinliyorsunuz arkadaşlar. Jetpack ile kombinlemeniz de şu şekilde. Önce jetpack kullanıyorsunuz.
Wings up.
Daha sonra jump alıyorsunuz. Şöyle. Tabi zipline'ı ıskalamamanız lazım. Şöyle şu şekilde bakın. Iskalarsanız süzülemiyorsunuz. Zipline'a yakın bir şekilde geleceksiniz. Jetpack'imiz dolsun. Fuel'ımız, yakıtımız dolsun. <laughs> Patlamayalım yolun ortasında.
Wings out.
Kullandınız. Bakın. Geldiniz. Şöyle şu şekilde süzüldünüz. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar yavaş bir şekilde süzülerek aşağı iniyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları nerede kullanırsınız? World's Edge'in olduğu yerde bizim streamer mekanı var. Orada iki tane zipline var karşılıklı. Bunu orada kullanabilirsiniz. İşte zipline olan hemen hemen her yerde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir hareket. Ve düşmanları şaşırtabilirsiniz. Mesela adam super jump yapabilir. Sizin önünüze düşer ama siz uçarak diğer zipline'dan diğer zipline'a gidip gelebilirsiniz bu şekilde.
Wings up.
Yani şunu yaparak gidip gelebilirsiniz. Şu şekilde. Bakın. Gayet de güzel bir hareket. Yani oradan oraya oradan oraya süzülerek gidip gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Basit bir hareket. Öyle ekstra bir hareket de değil. Hani herkesin yapabileceği bir harekettir bu. Tamamen jetpack'lerle jetpack'inizi kullanarak, uçarak yapıyorsunuz bu hareketi. Bu hareket için hold'da kullanmanız gerekiyor jetpack kontrolü. Onu da size göstereyim. Şöyle. Neredeydi o? Aynen şurada. Jetpack kontrolü hold'da alırsanız sizin için daha avantajlı olacaktır Valkyrie. Tamamen jetpack kontrolüyle ilgili. Dediğim gibi arkadaşlar öyle bir ekstra bir şey yok.
Wings out.
Şöyle geliyorsunuz.
Zaten 3 defa gidip gelebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki eskiden olsa git gel git gel yapabilirdiniz. Maalesef ki sezon yanlış desem 10 olması lazım. Sezon 10'dan sonra zipline'ların çoğu değiştirildi. 3 defa gidip gelme oldu. Maalesef ki. Güzel olan her şeyi mahvettikleri gibi bunu da mahvettiler. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şurada da hemen size gösterebilirim. Çift zipline olduğu yerlerde.
Wings up.
Bakın geldiniz. Bakın çok güzel bir şekilde sürüyor. Bakın zaten üçüncüden sonra zipline'ı tutamıyorsunuz. Simge gelmiyor. Interact simgesi gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Hareket bu kadar arkadaşlar. Şimdi Valkyrie için yükseltmeyi göstereyim size. Yapmanız gereken yükseltme.
Not done yet, though.
Çoğu kişi Ultimate'i seçiyor.
Vision squad, thanks up.
Ben daha çok Jetpack'e yönleniyorum.
I got an upgrade.
İki tane sağ ilerliyorum. Q'ya ekstra gerek var mı bilmiyorum. Bence gerek yok. Zaten hani Q alan hasarı ekstra bir hasarı yok. Yani Q'nu da geliştirmek için bir mantığı yok.
Chose an upgrade.
Yani Jetpack'e eklemeniz daha mantıklı olur.
If only it was endless shoyu ramen.
Şöyle ona yazayım. Yani tamamen Jetpack'e çalışmanız daha mantıklı olur. Dediğim gibi. Video bu kadar arkadaşlar. Videonun ekstrası yok. Fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizin fikirlerinize göre ben de hareket ediyorum. Ne isterseniz onu çekeceğim arkadaşlar. Sayenizde 600 aboneye yaklaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. 700 kişiyiz Discord'da. Oyun oynamak isteyen olur. İşte sorunu sıkıntısı olan olur. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani gelin katılın. Canlı yayınlarımız da dediğim gibi Twitch kanalında, Kick kanalında, YouTube kanalında. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz sizin için. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.